Portakalıyla meşhur Antalya'nın Finike ilçesinde artık hasat zamanı diyebiliriz. Bazı bahçelerde e, hasat başladı. Bazılarında biraz daha var. Tam olgunlaşmalarını hemen sağlamadılar ama e, yine de yenilebilecek kıvama gelenler var. Bu şekilde hobi bahçesi olarak bir bahçenin içerisindeki portakalları göstermeye çalışalım. Birazdan da budama makasıyla ya da hasat makasıyla kesilmesini göstereceğiz. Washington Novel dediğimiz portakallar. Onu da hemen şuradaki çiçek çukurundaki işaretiyle görebiliriz. Bu şekilde farklı tipte olanları da var. İkili olan yine benzer şekilde çiçek izleri farklı farklı olanlar var. Şimdi burada bir budama makasıyla kesimini göreceğiz. Şu şekilde meyve ve e, meyvede tutulan sap ve onu hemen meyvenin üst kısmından şurada olduğu gibi kesiyoruz. Bazen pazarlarda yapraklı şekilde dalıyla beraber, dal parçasıyla beraber hasat edilmiş şekilde görebiliriz. Tabii bunu hasat ettiğimizde hangi pazara sunacak olduğumuz önemli. Ambalaj, paketler içerisinde, ambalajlar içerisinde bunu gönderecek olursak ayrı, pazara sunulacak olursa ayrı. E, halk pazarlarında iyi bir görsel oluşması için bazen yapraklı gönderebiliyorlar, götürebiliyorlar. Hemen tezgaha koyup satılabiliyor. Ee, ancak burada Eğer ambalajların içerisine koyup uzun yollara gidecekse, uzun yola gidecekse e, bu durumda hasatta da dikkatli olunması gerekiyor. Şu meyve sapı koparken eğer çıkıntısı fazla olursa ve meyve bir diğer meyveyi delerse e, orada raf ömrünü kısaltıyor meyvenin. Buna dikkat edilmesi de gerekiyor. Aynı e, güneş görmesine göre, bitkilerin beslenmesine göre bu şekilde farklı renklerini de görebiliyoruz.